Evet efendim, kısa bir reklam arasından sonra yüz güzelliğimizi korumanın yöntemlerini konuşacağız. Bize başvurmak istiyorsanız telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir altmış altı yirmi dört yirmi beş, sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir altmış altı elli bir ve elli iki numaralar. E-mail adresimiz doktor aytu et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r. Konuğumuz uzman dermatolog Doktor Hülya Sağlam bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Ben hemen bakıyorum Hülya Hanım. Ben gelenlerin yüzüne bakıyorum böyle. Bak pırıl pırıl gözüküyor vallahi maşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir şeyler yapıyor musunuz yüzünüze?
Evet.
Yapıyorsunuz değil mi?
<laughs> Tabii.
Şimdi bakın, eskiden doktorlar kendilerine çok bakmazdı. Yani bir şeyler hastalarına yaparlardı, kendileri ilgilenmezdi. Ama şimdi bakıyorum plastik cerrah, medikal estetikçi, herkes buraya bir geliyor pırıl pırıl. Çünkü diyor benim örnek olmam lazım herhalde, değil mi?
Evet. Evet.
Evet.
Ee, kesinlikle haklısınız. Ee, özellikle biz dermatologlar, yani saç, deri ve tırnaktan sorumlu hekimler olarak, uzmanlar olarak önce kendimize bakmamız gerekiyor. Elbette bazı sorunlar yüzde yüz tamamıyla çözüm bulamayabilir ama bunları kontrol altına almak düzenli bakımlarla mevcut. Beden ve ruh sağlığı çok önemli. Belki cilt sağlığı, bedeni, özellikle ruhu, az önce de enerji terapisinden bahsettik, etkileyen bir faktör. O yüzden cildimizi bakmamız şart diyorum artık bu devirde, bu sosyal hayatta.
Gerçekten cildimizin güzel ve parlak olması insana sabah uyandığında gerçekten pozitif E F T gibi şöyle bir pozitif <laughs> enerji veriyor. Ve bu konuda inanın ben hep şunu söylüyordum. Eğer ultrasonlar olmasa kadın doğumcular bugün çağımızın yüz yıl gerisinde kalırlardı. Hakikaten ultrason bizim elimiz gözümüz haline geldi. Bizden sonra da onu işte kullananlar cilt uzmanları haline geldi. Çünkü onlar ultrasonu farklı bir şekilde kullanıyor bizden. Nasıl kullanıyorsunuz ultrasonu?
Evet. Ameliyatsız yüz germe odaklanmış ultrason tedavisi diye bahsettiğimiz bu yöntemde sizin bahsettiğiniz gibi biz ultrasonu daha yüksek yoğunlukta odaklanmış şekliyle kullanıyoruz. Bu cihazda olduğu gibi.
Evet, şimdi burada bir ultrason cihazımız var.
Evet.
Hemen ben e, probunu elime aldım.
Evet.
Bakın şu kısmı değil mi?
Evet.
E, bu yüze uygulanıyor. E, şu siyah kısım değil mi?
Cilde temas ettiriliyor. Önce bir jel sürülüyor ve cilde temas ettiriliyor.
Evet.
Minik minik hareket ettirilerek buradan e, oluşan odaklanmış ultrason dalgalarının derinin dört buçuk milimetre aşağısına, yani derinin daha alt tabakasına ulaşmasını sağlıyor. Bu arada yüzde deride herhangi bir kızarıklık, lekelenmeye, tahrişe neden olmadığı için son derece güvenilir, her mevsim yapılabilen bir uygulama.
Yani şu şekilde e, <clears throat> ben öğrendim artık bunları.
Evet.
E, bu şekilde yüze uygulanıyor. Adeta tıraş olur gibi gayet güzel yüzünüze uygulayabiliyorsunuz.
Aynen. Oldukça basit.
E, en önemli özelliği de bu uygulama sırasında hakikaten doktor hanımın söylediği gibi cildin üstünde problem yaratmıyor. Sanki cildi pas geçiyor ve cildin altında işte dört buçuk milimetre, farklı milimetreleri de var herhalde değil mi?
Farklı boyutları var. Evet.
Farklı milimetrelerde bir ısı oluşuyor.
Bir buçuk. Aha. Evet.
Yani cildi hiç ısıtmadan alt tarafını ısıtıyor. Çünkü ses dalgası veriyor bu cihaz ve ses dalgası cildin altında Nereyi hedef gösterdiyseniz dört buçuk milimse dört buçuk, altı milimse altı milim, neresiyse orada odaklanıyor ve ısıtıyor. Isıtınca ne oluyor?
Isıtmasıyla beraber kolajen tetikleniyor. Biliyorsunuz cildimizi genç ve dinamik gösteren asıl madde protein yapısındaki kolajen. Bu cihazın en büyük artısı ne oldu bu tıp dünyasında, dermatoloji camiasında? Biz daha önce yüze peelingler yaparak, fraksiyonel lazerler yaparak, birçok yöntem yaparak derinin üst tabakasına ulaşabiliyorduk. Ya da enjeksiyon yöntemiyle botoks ve dolgu uygulaması yaparak da bunu e, iş yerine getirebiliyorduk. Ancak bu cihaz bizim daha önce yapamadığımız plastik cerrahların e, koterle yaptıkları S M A S dediğimiz e, kas dokusu ile deri altındaki dokuyu birbiri arasına bir bağ e, geçiren ve e, tutma görevini yapan e, bir bağ dokusunu <clears throat> etki ediyor. S M A S tabakasına daha önce dermatologlar herhangi bir cihazla herhangi bir müdahale yapamazken ulaşamıyorduk.
Ulaşamıyordunuz ya.
Ama odaklanmış ultrason sayesinde bu tabakaya da ulaşmış olduk. Bu tabakanın önemi de cildin toparlanmasında, sıkılaşmasında, yani sarkmanın önlenmesinde en etkin tabaka.
Aslında şöyle düşünün, bir elbise ya da ceketi ütülüyorsunuz ama astarı buruşuk kalıyor. Astar buruşuk olduğu müddetçe o ince elbiseyi bir türlü düz hale getiremezsiniz.
Aynen. Güzel gösteremezsiniz. Çok doğru.
Siz şimdi astarı ütüleyebiliyorsunuz galiba, değil mi?
Aynen öyle.
Dışına da dokunmadan.
Astarı dışına dokunmadan, herhangi bir cilt yüzeyine hasar vermeden astarını düzelterek ve oradaki sıkılaşmayı, kolajeni tetikleyerek derinin üst seviyelerinde de pozitif etkiyi görebiliyoruz. Ben bu işlemi yaptıktan sonra hastaların yüzündeki ışıltıyı fark edebiliyorum. Yani yüze, derinin üst kısmına herhangi bir uygulama yapmadan da.
Daha biter bitmez farklılığı görüyorsunuz.
Evet, anında bir parlaklık, yüzde yirmiye varan yüzünde boyun bölgesindeki toparlanmayı fark etmek mümkün oluyor. Ama maksimum etkiyi hastada üçüncü ayda görmek mümkün. Etki süresi kişiden kişiye değişmekle birlikte bir ya da iki yıl sürebilir. Eğer arzu ederse hasta altı ay sonra tekrar yaptırabilir şikayetleri doğrultusunda.
Kaç seans yapıyorsunuz bunu?
Tek bir seans. Benim en çok sevdiğim e, nedenlerden biri de bu.
Gerçekten mi?
Çünkü hastanın vaktini çok çalmıyorsunuz. E, tek bir seans ortalama kırk beş dakika süren bir sürede işlemi tamamlıyorsunuz. E, neşter yok, bıçak yok, iğne yok, herhangi bir morarma riski yok, e, herhangi bir kızarıklık yok. Sonrasında e, hasta evine, işine gidebiliyor. Öğle tatilinde bile yaptırmak isteyenler gelip yaptırabilir.
Kaç dakika sürüyor bu?
Ortalama kırk beş dakika.
kırk beş dakika. Ben bugünkü programa bakıyorum da öğleden sonra iki buçukta hastalarım başlıyor. Arada gider miyim diyor. Çok güzel anlattınız. Vallahi canım çekti. Yani hem ciltte bir şey yapmıyor, hem kırk beş dakika tek seans, çıkar çıkmaz yüzünüz parlıyor.
Evet, evet.
üç ay boyunca da gayet iyi gidiyor. Süper vallahi.
Bir yıl, iki yıl kadar etkinliği sürüyor. Üçüncü ayda maksimum etki elde edebiliyoruz. Aynı zamanda diğer yöntemlerle kombine de edebiliyorsunuz. Bu uygulamayı yaptıktan sonra eğer hastanın daha ileriki yaşlara sahipse, E, şikayetlerin durumuna göre değerlendirerek botulinum toksin uygulamaları, hyaluronik asit adı verdiğimiz e, sizlerin daha çok dolgu diye bilinen uygulamalar da rahatlıkla yapılabilir.
Peki onları konuşacağız ama sorumuz var galiba, alalım.
Buyurun.
İyi günler hocam. Ee, şimdi belli bir yaşa geldik. Ee, kırışıklıklar arttı, e, sarkmalar arttı.
Evet.
Ee, sizin uyguladığınız, kırk dört yaşındayım.
Belli bir yaş derken? Ha, öyle mi? Peki, yok söylemeniz gerekmiyordu hani genel ben sormuştum. Evet.
<laughs> Peki her yaşa göre ayrı bir uygulama mı yapıyorsunuz? Hani yöntemleriniz her yaşa göre değişiyor mu?
Şimdi e, gerçekten genel ve kozmetik dermatolojiyi bir arada yürüten bir hekimim. E, kozmetik dermatolojide e, bak ben ve diğer arkadaşlarıma, bu işlerle uygulayan diğer arkadaşlarıma baktığımda bir sanat yönlerini hep görüyorum. Genelde güzel resim yapan, şarkı söyleyen, bir takım müzik aletlerini çalan kişiler bu konuya daha çok ilgi duyuyorlar. E, herkese aynı uygulama yapılmaz. Kişinin ihtiyaçları mutlaka konsülte edilerek ve bunun için uzun bir zaman ayrılmalıdır. Hekim ve siz e, bir görüşme yapmak zorundasınız. Neye ihtiyacınızın olduğu, neden hangi yöntemi tercih ettiğimi özellikle anlattıktan sonra artılarını eksilerini değerlendirerek çok iyi bir ön görüşme yapılmak zorunda. E, odaklanmış ultrason tedavisi her yaşta uygulanabilir ama her yaş derken tabii ki yirmili yaşlar değil. Özellikle yüz ve boyun sarkmaların başladığı otuz beş kırklı yaşlardan itibaren daha kalın yağ tabakası olan, daha derin kal, derin kalın deriye sahip kişilerde daha başarılıdır bu yöntem. Mutlaka hasta tercihi, hasta seçimi çok çok önemlidir. Gerçekten etkili bir yöntem. Doktor Bey'in söylediği gibi tek seans olması avantajı ve işlem sonrasında deride herhangi bir hasar vermeyişi de oldukça başarılı. Derinin dört buçuk milimetre aşağısına inen ve ciltte hiçbir hasar bırakmaması bence en büyük avantajı. Benim en sevdiğim oyuncaklarımdan biri, cihazlarımdan biri.
Evet yani e, Doktor Hülya Hanım diyor ki bu iş sadece bilgiyle, bilimle değil biraz da sanatla oluyor.
Evet.
Dolayısıyla bir tablo yapar gibi o kişiyi alıp neler gerekiyorsa bütün dokunuşları yapmak. Şimdi o dokunuşları da konuşacağız. Sadece bununla ilgili son bir şey sormak istiyorum ultrasonla ilgili. Ne dediniz buna? Odaklanmış,
Odaklan, yüksek yoğunlukta odaklanmış ultrason. Evet.
yüksek yoğunlukta odaklanmış ultrason yöntemi diyoruz buna.
Evet. Evet.
Bu yöntemde siz alttaki tabakada belirli bir hasarlanma, bir hareketlenme uyarıyorsunuz ve bu oluyor.
Ve evet. Hı hı.
Şimdi bunu diyelim ki ben seneler içinde birkaç defa yaptırdım.
Evet.
Sonradan da yüzüm sarktı, yüz gerdirme istiyorum.
Evet.
Şimdi cerrah için bu problem teşkil eder mi? Çünkü sürekli alt tarafta bir şeyleri değiştirdik gibi geliyor sanki.
Ee, şimdi bu çok sorulan bir soru. Ee, yöntem beş yıla yakın var. Son birkaç yıldır Türkiye'de aktif olarak uygulanmakta. Ee, burada siz bir oluşturduğunuz hasar zaman içerisinde tekrar kolajen oluşturarak ciltte yenilenmeyi ve sıkılaşmayı elde ediyor. Cerrahi adına herhangi bir sorun oluşturması mümkün değil. Ama Böyle bir hep böyle bir takım söylentiler var. Biraz yöntemi yeni olmasından dolayı bir takım soru işaretleri var açıkçası.
Onun için bu, bu soru geldiği için ben de size zaten sordum.
Aynen, aynen böyle bir takım soru işaretleri var. Ama e, bazı kişiler, e, bazı değil birçok insan zaten cerrahi yöntemi e, istemiyor. Yani öyle bir şey ki bu yöntemi yaptığımız kişilerin daha düşük bir oranı cerrahi yönteme gidecek. Bu en önemli kısım bu. İkincisi de gerçekten e, benim daha önceki plastik cerrah arkadaşlarla da görüşmelerimde çok büyük sıkıntı yaşamadıklarını ilettiler.
Kaç yaşa kadar yapılabiliyor? Yani cildimizin tabii gene kişiye göre değişir diyeceksiniz ama yani ortalama kaç yaşta bizim cildimiz artık bir ultrason tedavisiye toplanmayacak hale geliyor?
Evet. Evet. Şimdi e, bu tabii, tabii ki çok farklı. Kişiden kişiye değişiyor. Bazen öyle ki elli yaşında bir kişiye bakıyoruz, neredeyse altmış beş yaşında bir görüntüye sahip. Yaşla sınırlamak çok kolay bir şey değil ama e, bir hekim olarak ben etik bir hekim olduğuma inanıyorum. Hastayı gözlemlediğimde en iyi hangi tedaviden fayda görecekse ona yönlendirmek. En önemli husus bu. O yüzden hastayla bir ön görüşmeyi uzun tutmak, hastanın beklentilerini dinlemek ve ona göre ona ça- doğru çareleri iletmek lazım. Eğer hastanın beklentileri çok yüksek ve ileri yaşta bir bayansa ameliyatı tabii ki plastik cerrahi uzmanlar arkadaşlara yönlendirerek kendilerine yardımcı olabiliyoruz. Ama son on yılda yirmi yılda bizim birçok insanın tercih ettiği yöntemler, ameliyatsız yöntemler. Bunlar çok yoğunlaştı ve bu sayede zaten bu, bu tarz odaklanmış ultrason tedavisi gibi cihazlar üretildi. Dolayısıyla ameliyata değil de bu tarz yöntemleri yaptıran, bu konuda bize başvuran çok sayıda hastamız, daha doğrusu danışanımız var diyelim. Hem etkili olması, hem güvenilir olması, hem de hastaların işlem sonrasındaki memnuniyeti, herhangi bir zarar görme işleri de büyük bir konfor olarak tercih sebebi.
Peki bir telefonumuz var, müsaade ederseniz.
Tabii ki.
Refiye Yanan bizi arıyor. Günaydın efendim.
Günaydın efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim Altuğ Bey. Çok memnunum sizin programınızdan.
Biz de sizden çok memnun olduk efendim. Geldiğiniz için hoş geldiniz. Sorunuzu alalım.
Ben doktor hanıma acaba bu dudak üstündeki derin kırışıklıkları acaba ultrason açabiliyor mu?
Peki hemen soralım. Dudak üstündeki bu sigara çizgisi denen kırışıklıklar değil mi?
Derin. Denen, evet evet.
Peki.
altmış yaşındayım.
altmış yaşındasınız.
Evet.
Sesiniz ne kadar genç geliyor. Ben sizi vallahi
Herkes de genç diyor bana ama maalesef yüzümde bunlar var. <laughs>
öyle mi? Ben yirmili yaşlarda zannettim ama öyle bir soru soruyorsunuz. Yani. O kadar genç geliyor sesiniz. Çok teşekkür ediyoruz bizi aradığınız için.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Evet.
Evet, dudak üzeri çizgilerin en sık sebebi e, biliyorsunuz sigara içimi.
E, genç ve sağlıklı bir cilt için e, sigaradan uzak kalmak, çevresel kötü faktörlerden, hava kirliliğinden uzak kalmak ve mutlaka cildi nemlendirmek, güneşten korumayı hepimizin yapması gerekiyor. Dudak üzeri çizgilerinde oradaki kasları azaltmak için ilk planda biz botoks uygulaması ve hyaluronik asitle kombine edeceğimiz dolgu uygulamasını öngörüyoruz. E, elbette ki odaklanmış ultrasonun az önce bahsetmiştiniz bir buçuk milimetrelik e, farklı e, seviyelere inen başlığı da var. bir buçuk milimetredeki başlıkla da e, dudak üzeri çizgilerine müdahale etmek mümkün. E, ama o kas hareketleri çok yoğunsa mutlaka kombinasyon tedavisi gerekir. Dudak üzeri çizgileri tedavisi en zor tedavilerden biridir. Malum gözaltı morlukları gibi bizim en zorlandığımız bölgelerden biri. O yüzden kombinasyon tedavilerini uygulamakta fayda var.
Evet, şimdi burada yani ultrason da olabilir ama diyor Hülya Hanım, orada botoks kasları e, biraz hareketini azaltmak için ve de dolguyla da gererek orayı açmak mümkün.
Aynen.
Şimdi şunu soracağım. Hakikaten sigara içerken sürekli bu ağzı büzmekten mi oluyor bunlar? Yani kas hareketi midir burayı kırışıklığı yapan bu kadar?
Evet, kas aynen mimik kaslarımızın hareketiyle biliyorsunuz kaş arası, alın çizgileri ve göz çevresinde kırışıklıklara sebep oluyoruz. Aynı şekilde dudakların çok hareketi, çok konuşan. Ee, bazı kişiler de sigara içmiyor ama sürekli mesela kalemi ağzında tutuyor ya da pipet kullanımını çok fazla e, yapıyor. Bu da kırışıklığı tetikleyebilir. Biraz da genetiksel faktörler. Bazı kişilerin yaşlanmasına sebep olan e, faktörler ayrı. Kimi insan aşırı güneşten yaşlılığını tetikler. Kimi insanda glikasyon dediğimiz, belki biliyorsunuzdur. Bazı kişiler tatlı yediklerinde oluşan e, glikojen, glikoz gidip karbonhidrat e, kolajeni, yani bizim daha cildimizin sıkı e, görünmesini sağlayan proteinin üzerine yapışarak kolajenin yıkımını tetikliyor. Bundan dolayı da bazı kişiler tatlı yediklerinden dolayı daha çok kırışıklığı oluşuyor. O sebepten dolayı artık cilt D N A testi yapılarak, skin D N A testi denen D N A testi yapılarak yaşlılığınızı neyin daha çok tetiklediğini bulabiliyorsunuz. Böyle bir yöntem var.
Yani karbonhidrat yemek, tatlı yemek cildi bazı kişilerde kırışıklığı arttırabiliyor.
Özellikle bazı kişilerde kırışıklığı daha çok tetikliyor. Bu da glikojenin, glikozun gidip e, bizim sıkı görünmemizi sağlayan kolajeni yapışıp onun yıkılmasını sağladığı için.
Evet, hakikaten çok enteresan şeyler var. Peki şimdi buraya dediniz ki dudak üstüne botoks artı dolgu.
Dolgu ve ultrason tedavisini kombine edebiliriz.
Hepsini yapabiliyorsunuz.
Hepsi yapılabilir.
Peki
Hastanın derecesine göre. Şimdi altmış yaşında dediği için bayana ben e, bu üç tedaviyi kombine etmek gerektiğini düşünüyorum. Ama öncesi mutlaka görüp hastayı değerlendirmek lazım. Tek başına da yetebilir odaklanmış ultrason tedavisiyle. Tek başına da tedavi edilebilir ama onu hastayı görmeden net bir şey söyleyemem.
tabii ince derin olmayan çizgileri varsa bu şekilde de yapılabilir.
Evet. Hafifse tabii.
Peki ben dolgulardan biraz bahsetmek istiyorum. Dolgularda hyaluronik asit dediniz.
Evet.
Bu çok kullanılıyordu ama son dönemde dolguların da çok çeşidi çıktı.
Evet.
Yok ışıklı, gölge dolgu, bir şeyler bir şey böyle bir şeyler var. Yani nedir o? Bu farkları nedir dolguların birbirinden?
Aslında aynı etken madde hyaluronik asit. Bazen bu hyaluronik asit özellikle gözaltı torbasında az önce bahsettiğiniz gibi başka ilave maddeler eklenerek daha iyi bir görüntü, daha parlak bir görüntü sağlanıyor. Biz buna ışık dolgusu diyoruz. Ama aslında en büyük bizde bu dolguyu yaptıran etken madde bir hyaluronik asit. Hyaluronik asit cilde nem veren bir madde. Hepimizin vücudunda var, hepimizin derisinde var ama maalesef yaş ilerledikçe azalmakta. Hyaluronik asidi dışarıdan o azalan bölgelere enjektörle artık kanül kullanıyoruz. Böylece morarmasını da önlüyoruz. Yaptığımız takdirde son derece başarılı uygulamalar çıkmakta. Odaklanmış ultrasonun bir artısı da ne? Özellikle son dönemlerde bazı kişilerin bu tedavilerden de korkmasını sağlayan şey, daha yüzüm kalksın, daha iyi olsun derken dolgu maddelerinin fazla kullanımı. Bu da birbirine benzeyen, oldukça e, yoğun kullanılmasından dolayı yüz ifadesi bozulmuş kişilerin ortaya çıkmasına neden oluyor ve bu bizim gerçekten işimize aslında mani oluyor.
Donuk ifadeli.
Biz insanların birbirine benzemesini istemiyoruz. Doğal uygulamalar, kişiye özgü uygulamaların yapılmasını istiyoruz. Hekim olarak ben e, doğallıktan yanayım. O yüzden de e, eğer yoğun problemi olan kişilerin kombinasyon tedavileriyle botoks ve dolgu kullanımını sınırlamaya çalışıyorum. Bunu da odaklanmış ultrasonla yapıyorum, mezoterapilerle yapıyorum ya da P D O bilirsiniz siz cerrahlar çok kullandığı, e, herhangi bir yan etkisi olmayan cerrahi ipliklerin deri altına yerleştirilmesi, iple yüz asma, örümcek ağı diye bilinen bu yöntemi de kullanarak sonra ilave botoks ve dolguları daha makul miktar ve dozlar kullandığımda hem daha doğal bir sonuç hem daha iyi bir sonucu elde ettiğimi düşünüyorum. Ben bunu tavsiye ediyorum. Ne kadar kombinasyon tedavisi problemin daha güzel çözülmesini, daha doğal yollardan çözülmesini sağlıyor.
Yani aslında gerçekten dediğiniz doğru. Yani tek başına botoksa yükleneceğinize, çünkü ona yüklendiğiniz zaman bu sefer ifade kayboluyor. İşte kaşlar bazen çok yukarıda kalıyor. Alın zaten hiç oynamıyor gibi durumlar olacağına birkaç şeyi bir araya getirerek hepsinden küçük küçük kullandığınızda fazla da yüzün ifadesini bozmuyorsunuz.
Evet. Aynen. Aynen.
Çünkü demin söylediğiniz iki tane şey. Bir tanesi abartılı görünümler. Özellikle biliyorsunuz dudaklarda, işte efendim böyle yanaklarda abartılı çıkıntılar. Bir, ikincisi de aynı ifadeler. Yani bazen bakıyorsunuz, hele böyle dergilerde falan karıştırıyorsanız, ben böyle ameliyathanelerde bakıyorum onlara genellikle. Bir bakıyorum, abi birisi burada, birisi de buna kardeş mi ya diyorum, ikisi birbirine aynısı gibi. Hakikaten çok benziyor insanlar birbirine böyle olunca.
O yüzden doğal görüntüyü bozmadan ve bu tarz uygulamaları kesinlikle istemeyen hastalarıma da benim en çok önerdiğim yöntem odaklanmış ultrason tedavisi.
Mezoterapi ve e, iple yüz asma tedavileri de benzer şekilde kişinin kendi hatlarını bozmadan yapılan yöntemler. Bir e, yüz gençken üçgendir. E, tavanı yukarıda ve ucu sivridir. Çenelerimiz daha çok sivridir. Yaş ilerledikçe maalesef o üçgen terse döner ve bu çene kısmı belirginleşmeye başlar. Yüz e, lifting dediğimiz şeyde dikkat ettiğimiz noktalar, nazolabial dediğimiz bu çizgilerin e, az olması. İşte bu odaklanmış ultrason tedavisi bu çizgiyi azaltıyor. Çene kontürünün belirginleşmesi ki bazı kişilerde biraz da genetik gıdılar oluşmaya başlar ve bu gıdı çift çene görüntüsü verir ve çene kontürünün düzeltilmesi. Odaklanmış ultrason tedavisi derinin daha alt tabakalarına inebildiği için bu ciltte toparlanmayı sağlamakta. Bu bahsettiğim e, alın çizgilerin azaltılmasında, kaşın kaldırılmasında, çene kontürün belirginleşmesinde önemli bir yere sahip etkisi. Artı boyun. Biz boyun ve dekolteyi en çok ihmal ettiğimiz bölgeler. Bu bölgelere de ihmal etmeyerek ultrason tedavisi yapıldığı takdirde sıkı bir cilde sahip olabiliyoruz. Bu cihazın e, vücut başlığı da var. Özellikle kol iç kısımları bizim en çok e, bayanların en çok sıkıntı duyduğu bölgeler. Onun hareket etmesi, sağlanması ya da kalınlığı sıkıntı yaratır. Kol iç kısımlarına, yine bacak iç kısımlarını ve karındaki sarkmayı toparlayıcı etkisiyle e, vücut başlığı da son derece başarılı bir e, tedavi seçeneği sunmakta.
Uzman dermatolog Doktor Hülya Sağlam, çok teşekkür ediyoruz efendim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi